Çok güzel bir gecede bir araya geldik. Mübarek Ramazan ayında bir iftar yemeğinde çok güzel bir ortamda hep beraberiz. Değerli konuğum yanımda Ankara Tüm Emlakçılar Meslek Esnaf Odası Başkan Adayı Volkan Demir'le birlikteyiz.
Volkan Demir.
Nasılsınız efendim?
Hamdolsun. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Başkan adayısınız.
Evet.
Çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Şu anda çok hızlı bir şekilde ilerlemiş vaziyetteyiz. Gördüğünüz gibi bu katılımcılardan sevgiseli yağıyor zaten. Bu esnafımızın sıkıntıları malum, sorunları malum. Onlar inandığı kişiyi aday olarak gösterdiler. Şu anda da sahip çıkmaya devam ediyorlar. Rabbim kimseyi yolundan utandırmasın. Allah herkesin yolunda muzaffer kılsın. İnşallah emin adımlarla ilerliyoruz.
Ortam çok güzel. Sizleri destekleyen dostlarınız, sevdiklerinizle birliktesiniz. Bu anlamlı geceyi de gerçekten çok güzel organize etmişsiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizlerin varlığıyla daha da şereflendi bir ortam. Daha da güzelleşti. Esnaf arkadaşlarım buraya katılması da bize ayrı bir mutluluk verdi zaten. Herkesin ayağına sağlık. Yarın Kadir Gecesi malum. Burada Kadir Gecesi için de herkesin duasını Rabbim kabul etsin. Umarım güzel bayramlara da erişmeyi bizlere nasip eder Rabbim.
Evet, o zaman sizden şöyle güzel bir bayram mesajı alalım sevgili izleyenlerimize.
Birlik ve beraberliğimiz olduğu müddetçe her şekilde güçleneceğimizden emin olun. Kimse zorlukları, tüm zorlukları da aşacağımızdan emin olsunlar esnaf kardeşlerim de. Birlik, beraberlik her zaman daim olacak inşallah bundan sonra.